Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri İş Konseyi ve Amerikan Türk Konseyi'nin 36. Ortak Yıllık Konferansı Washington Büyükelçilik binasında verilen resepsiyonla başladı. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç'ın ev sahipliğinde verilen resepsiyona Savunma Sanayi Müsteşarı İsmail Demir, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Ömer Cihat Vardan, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Roketsan Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Emin Alpman ve Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Başkanı Murat Kıran'ın yanı sıra Türk ve Amerikalı iş adamlarının devlet temsilcileri ve çok sayıda davetli katıldı. Resepsiyona Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran başkanlığında 15 kişilik bir heyetle katılan Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği ise adeta çıkarma yaptı. GİSBIR heyetinde Başkan Murat Kıran'ın yanı sıra Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orkun Kalkavan, Genel Sekreter Kemalettin Gür, Muhasip Üye Orkun Özek, Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Aydın Alaftan, Dış İlişkiler Komisyonu Üyesi Nurettin Çalışkan, Hukuk Danışmanı Kerim Atamer, Amerika Danışmanı Gökhan Vanlı, Basın Danışmanı Cüneyt Yalınkılıç, Basın Halkla İlişkiler ve Tanıtım Şefi Sevnur Çakmak, GİSBIR eski Genel Sekreteri ve Ataköy Marina Genel Müdürü Süheyl Demirtaş yer aldı. Resepsiyonun açılış konuşması sonrası GİSBIR TV'ye özel açıklamalar yapan Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç, Türk-Amerikan ilişkilerinin önemine vurgu yaptı.
Türk-Amerikan ilişkilerinin önemini sadece Türkiye açısından değil, sadece Amerika açısından değil, bölgesel ve uluslararası barış açısından da önemini vurguladım. Ve bu doğrultuda her iki tarafında birlikte çaba göstermeleri, işbirliği içerisinde olmaları, danışma içerisinde olmaları gereğini vurguladım. İki müttefik olmak bizim aynı zamanda her bir konuda aynı görüşlere sahip olmamızı, aynı hareket tavrı içerisinde olmamızı gerektirmiyor. Bunun doğal olduğunu vurguladım ki doğaldır da. Ama önemli olan bu görüş farklılıklarının ilişkilere zarar verecek bir noktaya gelmemesi ve geçmişte yaşandığı gibi bu tür örnekler işbirliğiyle, karşılıklı danışmayla, karşılıklı anlayışla birbirinin sorunlarını kabul eder ve anlar bir anlayışla davranarak bunların aşılması imkanlarının araştırılması gereğini vurguladı.
Türk gemi inşa sanayicilerinin ABD pazarından pay almak ve ikili ilişkileri geliştirmek için iyi bir çalışma ekibi oluşturduklarını söyleyen GİSBIR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, Türk gemi inşasının denizde yüzen her türlü vasıtayı yapabilecek kabiliyette olduğunu söyledi.
Burada bulunma amacımız 36. Amerika-Türkiye ilişkilerini geliştirme konseyinde bulunuyoruz şu anda. Biliyorsunuz gemi inşaat sanayi bizim her platformda tanıtmaya çalıştığımız, gücümüzü göstermeye çalıştığımız sanayimiz. Şöyle ki uluslararası bir iş yapıyoruz.
Dolayısıyla yaptığımız işe biz her zaman şöyle diyoruz. Denizde yüzen vasıtaların hepsini inşa edebilme kabiliyetine sahibiz. Ve bu vasıtalara dünyada her ülkenin ihtiyacı var. Bölgemize baktığımızda şunu görüyorum. Birçok komşu ülkemize oranla ve hatta Akdeniz Havzası'na baktığımızda ciddi avantajlarımız var ve bu avantajlarımızı bugüne kadar tanıtmakta, göstermekte biraz geri kalmışız. Çünkü görüştüğümüz insanlardan aldığımız tepkiler gerçekten bizi umutlandırıyor. Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz özellikle savunma sanayiyle dünyanın her sularında, tüm sularında faaliyet gösteriyor. Dolayısıyla hedeflerimizden bir tanesi bunlara nasıl hizmet edebiliriz noktasında faaliyetlerimizi göstereceğiz.
Başkan Murat Kıran, Türk gemi inşa sektörünü temsil etmek için bu konferansa katıldıklarını söyledi.
Biliyorsunuz bu konferans DEİK önderliğinde gelişiyor. Biz de Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği olarak DEİK'in kurucu üyelerindeniz. Bu bizim için çok önemli. Bunun önemini her yerde vurguluyoruz. Gördüğüm kadarıyla Türkiye'den birçok firma var. Genelde bireysel bazda katılımlar olmuş ve oluyormuş. Biz burada bireysel olarak değiliz. Biz sektör olarak buradayız. 80 tane tersanemizle ve tekne çekek yerlerimizle kendimizi ifade etmek için buradayız.
Murat Kıran, Amerika'daki muhataplarıyla uzun vadeli ve köklü ilişkiler kurmak istediklerini söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir reprezentatifimiz, bir temsilcimiz var. Bu temsilcimiz aracılığıyla ve TAİK'in buradaki bağlantılarını kullanmak doğrultusunda kendi sanayimizle alakalı hizmet edebileceğimiz dernekler ilk hedefimiz. Bunlarla görüşeceğiz, kendimizi tanıtacağız. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde de Gemi İnşaat Sanayi Derneği var. Armatörler Birliği var. Bunlarla kuracağımız ilişkilerle Türkiye'de yapabileceğimiz işleri kanıtlamamız doğrultusunda uzun vadeli ve köklü ilişkiler kurabileceğimiz kanaatindeyim. Ve eminim ki dünyanın ve özellikle ülkemizin bu tip ilişkileri geliştirmede bugüne kadar hiç olmadığından daha fazla bugünlerde ihtiyacı var.